Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünden itibaren gitar derslerimiz başlayacaktır arkadaşlar. Yapabildiğim kadar dersler yapacağım arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar sizle beraber gitarları olanlar neden gitarları olanları şey yapacağım. Yorumlara bekliyorum. Bir de Kabahat Bende şarkılarını bilenler varsa hoppa. Arkadaşlar Demir Edits kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu arada şey olacak. Yani ben ilerledikçe size de göstermeye çalışacağım gitar parçalarını. Başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce size 3 tane akor öğreteceğim. Onlarla yollarda bulurum seni çalmayı öğreneceksiniz. Arkadaşlar şu şekilde bu AM yani la minör. İşaret parmağımız birinci perde. Bunların ismi perde. Şu aradaki şeylerin ismi de frenk. İkinci tel. Birinci perde ikinci tel. Orta parmağımız ikinci perde dördüncü tel. Yüzük parmağımız ikinci perde üçüncü tel. İşte karşınızda la minör. Arkadaşlar bir de ritim öğreteyim size. Folk ritim diye geçiyor bunun ismi. İki tane iniyoruz. İki tane çıkıyoruz. Sonra in, çık yapıyoruz. İn, çık, çık. Bunu tutmaya çalışın arkadaşlar. İkinci akorumuz. Şimdi AM yaptınız. Ama sonra ezberlediğinizde AM'nin bir üstü yani E. E akorunun tam ismini hatırlamıyorum. Galiba mi minördü. Arkadaşlar işaret parmağınız birinci perde üçüncü tel. Orta parmağınız ikinci perde beşinci tel. Yüzük parmağınız ikinci perde dördüncü tel. Bunların toplamı eşittir E M. Ya E M diyorum. O daha sonra ilerleyen videolarda olacak. Arkadaşlar E. E videosu. E videosu. E. E akoru. A M yapıyoruz hemen. Sonra E'ye geçiyoruz.
Ve son olarak bir akorla yollarda bulurum seni tamamlamış olacağız. Arkadaşlar, işaret parmağımız birinci perde birinci tel. Orta parmağımız ikinci perde üçüncü tel. Ve yüzük parmağımız üçüncü perde ikinci tel. Karşınızda D, M. Folk ritim ismi yani in, in çık, çık, in çık, bakkal, bakkal, amca, bak, bakkal, bakkal, amca, bakkal, bakkal, amca diye geçiyor. Evet, şimdi folk ritimde yollarda bulurum seni çalacağız. Yani çalacağız. İlk önce AM ile başlıyoruz. Olmasan da yanımda. Sonra DM'ye. Olmasak da birlikte, hiç istemezsen bile yaşarım ben seni de AM'ye. Seni sonra DM'ye alıyor. Yollarda kadar AM'deyiz. Yollarda bulurum seni de DM, bulurum seni. Takvimlerden çalarım. Takvimlerden AM geçiyoruz. Çalarım seni. Dans ederim. Dans ederim. Hayalinle de E'ye geçiyoruz. Hayalinle yine de yaşarım seninle arkadaşlar. AM'ye geçiyoruz. Yine de yaşarım seni. Sonra son kıtayı part 2'de öğretiyorum. Yani ikinci bölüm. Arkadaşlar diğer ders, yani diğer ders diyorum, diğer video görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.